Evet, Doğanay Gıda'dan Okan Akdoğan'la beraberiz. İkinci maçınızda galibiyet aldınız. Artık en iyi ikincilik için diğer maçların bitmesini bekleyeceksiniz. Güzel bir oyundu ve kazanmayı bildiniz. Neler söylersiniz?
Şimdi bu turnuvada çok yeni bir takımız. Biz hani istediğimizi sahaya koyduğumuzu düşünmüyorum. Ha, çok fazla eksiklerimiz var. Önümüzdeki seneler için bizim için bir ışık oldu. Ha, rakiplerimiz diğer gruplardaki ikincilerin eğer daha kötü bir sonuç alırlarsa turnuvaya devam edeceğiz. Ama sonuç almazlarsa bu bizim için bir tecrübe oldu. Seneye daha gibi, daha hazır, daha bomba gibi geleceğiz diyorum. Umut var takımda, onu düşünüyorum. Sadece biraz daha fazla beraber oynayıp biraz daha fazla vakit geçirirsek, takım uyumunu sağlarsak yenemeyeceğimiz takım yok gibi. Şu an için çok vasat oynadık, ben onu düşünüyorum ama bir öz eleştiri yapmak gerekiyorsa. Onun dışında ben takımdan memnunum. İleriye dönük daha iyi işler yapacağımızı düşünüyorum.
Peki ambiyans nasıl? Güzel bir etkinlik oldu. Aosb biliyorsunuz Spor Şenlikleri adı altında ilk defa yapıyor. Ve basketbol ambiyans güzel, tesis de güzel. Bunun için neler düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi şöyle, daha önce futbol turnuvası yapıldı. Gerçekten hani çok ilgi gördü. Biraz da hani bazı kesimlerin, hani futbolla ilgi durmayan kesimlerin de bir etkinliğe ihtiyacı vardı. Basketbolla bu açıkta kapanmış oldu. Çok güzel. Darısı voleybol turnuvasının düzenlenmesine. O da olursa daha da güzel olur. Ama insanların hani aileleriyle gelenler var, çocuklarıyla buraya gelenler var. Gerçekten güzel etkinlik oluyor. Bu yüzden Aosb yönetimine de teşekkür ediyoruz. Bugün bir kızım olacağını öğrendim. O yüzden eşimi de çok seviyorum. Buradan ona sevgilerimi iletiyorum.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah sağlıklı bir şekilde kucağınıza
Sağ olun, teşekkürler. İyi günler.